Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün hindi pirzola yapacağız. Şurada yaklaşık yedi yüz gram hindi pirzolam var. Şimdi yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, güzel hindimi yıkadım. Süzdürdüm. Şöyle şuraya bıraktım. Bir diş sarımsak. Bu sosu mutlaka yapın arkadaşlar. Bir diş sarımsağımı bıraktım arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı yoğurt. Soya sosum var arkadaşlar. Deniz çok seviyor. Benim de hoşuma gidiyor. Güzel bir lezzet. Şöyle bir tatlı kaşığı da soya sosumuzu bırakıyorum. Evet arkadaşlarım, karabiber, toz biber, yani acı biber, biraz da toz biber. Bu isteğinize bağlı, baharatına kadar sevdiğinize bağlı arkadaşlar. Tuzunu veriyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da zeytinyağı veya sıvı yağ arkadaşlar. Bunları şimdi güzelce yoğuracağım. Yoğurduktan sonra ağzını kapatacağım arkadaşlar. İftara daha çok var. Bunları güzel bir dinlendireceğim. Sonra da güzelce kızartacağım. İsterseniz tavada kızartın, isterseniz fırında kızartın. Ama mutlaka deneyin. Şey pardon, şey de vardı Denizciğim. Köri.
Ha, köri, evet.
Ha, körüm de vardı. Şöyle arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar da körüm var. Zerdeçal da var. İsterseniz siz de zerdeçal da katabilirsiniz.
Ama çok baharatlı olur diye biz katmayacağız şimdi.
Evet. Bu yeterli. Ramazan olduğu için ağır gelmesin dedim arkadaşlar. Bunları güzelce ne etrafını, her tarafına gelecek şekilde böyle bakın yapıyorum. Dediğim gibi dinlendirin. Bir saat, iki saat sabah yapın. Akşam kızartın. Bakın şöyle güzelce baharatlarını yedirelim. Ve ben bunu güzel yoğurduktan sonra dolabıma bırakayım. Kapağını şöyle bir streçle kapatırsanız daha da çok yumuşar ve güzel olur. Bakın şöyle. Evet dostlar, şimdi ben bunu güzelce dolabıma bırakayım. Kızartma şekline geçeriz beraber. Dostlarım, bugün pratik güzel bir ıspanaklı börek yapacağız. Hazır yufkayla. Hindi pirzolanın yanına yapacağım arkadaşlar. Güzelce bakın ıspanağımı yıkadım ama ben e, bir gün önceden yıkadım. Kurudu böyle ıspanağım. Biraz da lorum var. Şöyle isterseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Eğer e, ıspanağınızı hemen yıkadıysanız e, ve ıslaksa onu elinize ofalamanız gerekiyor. Ben çok az ofalayacağım. Toz biberimi kattım arkadaşlarım. Karabiberimi katıyorum. İstediğiniz kadar.
Tuz. Onu siz ayarlarsınız. Ben şöyle bırakacağım. Bir tane de içine yumurta bırakıyorum. Çok lezzet veriyor. Şöyle bir yemek kaşığı da sıvı yağını bıraktım. Ve bunları güzelce ne harmanlayacağız, karıştıracağız. Ben yufkalarımı da getireyim bunları. Şöyle isterseniz elinizde şöyle ovabilirsiniz. Bakın. Çok sıkmayalım. Ispanaklarım benim taze olduğu için çok fazla sıkmayacağım. Sadece malzemeleri içine karıştıracağım. Şimdi yufkamızı da getirelim, güzelce saralım arkadaşlar. Evet dostlarım, benim altı tane yufka almıştım. Yazık ziyan olmasın dedim. Biraz yapmıştım. Şöyle el açması güzel bir yufka. üç tane ile yapacağım ben. Şöyle çok pratik. Tepsimizin dibini yağ, altını yağladık. Bakın bir tane yufkam var. Bir tane yufkamı elimle şöyle bölüyorum. Hiç uğraşmıyorum. Bakın. Hiç kendinizi yormayın. Şöyle uzun kenarlarını alın. Burada sadece su ve sıvı yağ. Başka bir şey yok. Şöyle güzelce yağlıyoruz. Yumuşatıyoruz yufkalarımızı. Daha sonra güzel ıspanaklı harcımızdan içine şöyle yaydırıyoruz. Evet, şöyle güzelce ne ıspanaklarımızı bolcana bırakalım. Evet, şimdi çok sıkmadan yufkalarımızı hafifçe şöyle yuvarlıyoruz ama sıkmayalım. Daha sonra tepsimizin içine şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip güzelce ne, bak bir tanesini böyle yaptım. Bir tane daha yapalım. Yufkamız uzun olduğu için ben şöyle katlıyorum. Daha sonra içine dediğim gibi yağlı sostan hiç sizi yormayan bir börek ve çok lezzetli bir börek oluyor. Ramazan'da hiç kendinizi fazla yormaya gerek yok arkadaşlar diye düşünüyorum. Daha sonra ıspanaklı ve lorlu harcımızı güzelce ne eşit şekilde yapalım. Bir tarafı pişer, bir tarafı pişmez, çiğ kalır arkadaşlarım. O yüzden eşit şekilde ıspanaklarını bırakıyorum. Ve şöyle biraz kalın, ince değil, yani çok sıkmıyorum. Şöyle biraz kalın bırakıyorum. Daha sonra tepsime getiriyorum. Güzelce tepsime şöyle diziyorum. Hepsini böyle dizeyim ben arkadaşlar. Güzelce bakın böreklerimi tepsiye dizdim. Bir tane yumurta, az su ve az sıvı yağla şöyle bir sos yaptım.
Şöyle güzelce ne böreklerimizi ıslatıyorum. Şöyle bolca ıslatalım. Ve yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişirip servise alalım. Evet dostlarım, şöyle tepsime yağlı kağıdımı bıraktım. Ben yağlı olmasın diye, Ramazan diye hindi pirzolarımı tavuğa, şey fırına vereceğim arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmayacağım. Zaten yaptık biliyorsunuz. Bunları direkt börekleri pişireceğim. Böreklerin arkasına da bunları vereceğim. Şöyle diziyorum. Bunlar da fırında yaklaşık böyle bir otuz beş kırk dakika mı olur? Bakarsınız, kontrol edersiniz. Bu hindi pirzolarımız da böyle güzelce böreğin arkasından fırına vereceğim. Görüşeceğiz inşallah. Evet arkadaşlarım, hindi pirzolamız pişerken ben üç tane patatesi soydum. Güzelce haşladım. Bakın böyle. İçine güzelce bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağı. Evet, tereyağımızı da bıraktık. Şöyle patatesle güzelce ezelim arkadaşlar. Evet, güzel sıcak sıcak ezdik. Şöyle bir çay bardağı da sütümüzü bırakalım. Tekrar bunu yedirelim arkadaşlar. İyice karıştıralım. İsterseniz ocakta şöyle bir iki dakika çevirebilirsiniz ama hiç gerek yok. Bence böyle daha lezzetli oluyor. Evet dostlar, şimdi patates püremiz de hazır. Hindileri getireyim ben. Evet dostlarım, gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Bakar mısınız? Böyle bir börek yok arkadaşlar. Çıtır çıtır. Bakın kabardı, mis gibi kek gibi kabardı. Şimdi bunu beş dakika bir soğumaya bırakayım, diğerlerini yapayım. Evet dostlarım, şu patates püresinin güzelliğine bakın. Bunu güzelce ne diziyorum buraya. Büyük bir servis tabağına bırakacağım. Siz isterseniz porsiyonluk da hazırlayabilirsiniz. Şöyle güzelce ne dökeyim. Evet dostlarım, bıraktım. Şöyle aralarını açıyorum. Evet dostlarım, şimdi hindi pirzolamızı güzelce ne şöyle bırakıyorum. Evet dostlarım, iki tane domates, biraz da biber salçası, e, maydanozda şöyle bir sos yaptım bakın üstüne.
Ben bir iki dakika beklettim. Hala sıcak arkadaşlar. Kesemiyorum ama. Şöyle ezana daha dört beş dakika var. Biraz bekleyelim Deniz. Çok sıcak. Gerçekten dostlarım bu böreği deneyin. Su ve yağıyla harika bir börek. Bakın altı falan nar gibi kızardı. Bunu da bir servisini yapalım. Evet dostlarım, bugün güzel ıspanaklı peynirli börek yaptık. Hindi pirzola güzelce altına patates püresiyle sosunu yaptık. Şöyle güzel bir cacık yaptım. Pidemiz var, turşumuz var. Daha ne olsun, Allah olmayanlara da versin. Allah niyetlerinizi ve oruçlarınızı kabul etsin. Lütfen hakkınızı bana helal edin. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Böyle.